Tanı klinikle konur. Tanı da tabii virüs izolasyonu yapılabilir. İnsan kaynaklı hücre kültürlerine, enfeksiyonun yerine göre alınan örnekler, dışkı, idrar, boğaz, göz sürüntüsü gibi ekilerek kültür yapılabilir. Ama ve Streptococcus pneumoniae'dır. Gebelerde, yaşlılarda, koahlarda, kronik karaciğer ve böbrek hastalarında, kalp hastalarında ağır seyreden ve öldürücü olabilen pnömonilerdir bunlar. İkinci grup komplikasyonları ise akciğer dışı komplikasyonlarıdır. Miyozit, miyokardit, perikardit, stafilokoksik toksik şok sendromu, ensefalit, miyelit, Guillain-Barré sendromu, aspirin, griple beraber aspirin kullananlarda daha fazla olmak kaydıyla Reye sendromu görülebilir. Tanıda burun ve boğaz sürüntüleri veya çalkantı suları ve balgam örnekleri hastalığın ilk 3 günü içinde embriyonu tavuk yumurtasına, rhesus maymun böbrek hücre kültürlerine ekilirse virüs üretilebilir. Bu örneklerde influenza antijenleri de aranabilir ve en erken dönemde boğaz sürüntüsü, daha sonra rektal sürüntü veya dışkıdan kültür yapılır. Hücre kültürlerinde sitopatik etki yaparak ürediğinde kolayca ürediğinde görülebilir. İnsan ve